Neredesin kızım ya?
Allah Allah.
Ya ben senin sesini...
Ya ben senin sesini de duyuyorum. Ben anlamıyorum ki. Ay, ay hayvan gitti.
Ödümü patlattın ya. Neredesin kızım sen?
Yaşıyor mu? Yaşıyor. Buradayım. Seni bulmaya çalışıyorum ben de kardeşim.
Getirdim fareyi.
Al, al.
Tamam, uzak tut benden, korkuyorum zaten.
Sanki ben korkmuyorum ya. Ben hiç korkmuyorum kardeşim. Vallahi senin sayende gittik kendisiyle bir taksi yolculuğu yaptık. Yakınlaştık.
Tamam, yürü.
Yürü, hadi gidiyoruz.
Gel benimle. Yani ben şimdi seni içeri sokacağım. Sen de güzel bir yerde gizleneceksin. Tamam mı? Sonra da sana mesaj atacağım. Sal gitsin diye. O zaman salacaksın fareyi.
He. Anladım. Sal gitsin parola.
Evet, sal gitsin diyeceğim. Sal gitsin, gel.
Sal gitsin. Kızım koşma. Ya helak oldu fare be.
Efendim?
Sanem neredesin? Bu Deren Hanım rahatlatıcı odayı görmek istiyorum dedi. Ben bu hoparlör falan nereden çalışıyor bilmiyorum. Hadi çabuk gel.
Tamam, geliyorum.
İşaret bu mu? Öyle yapınca mı geleyim?
Merhaba. Galiba sizi yukarıdan çağırıyorlar. Önemli bir şey olabilir. Bakın isterseniz.
Tabii, hemen ilgileniyorum.
Geliyorum.
Gelsene.
Yani Deren Hanım bu harikalığı ben yarattım demek isterdim ama bu harikalığı yaratan... Evet. Sanem.
Yok ya, ben aslında çok şey...
Ha, o belli zaten. Böyle uyduruk bir görüntü ancak senin eserin olabilirdi. Tam bir öbürü zevki. Olmaz. Mümkün değil, gösteremeyiz bunu adamlara. Rezil oluruz. Beğenmedim. İptal.
Sanem biliyorsun Deren Hanım'ı sen çok ciddiye alma yani o öyle. Çok güzel olmuş yoksa.
Yok yok, sorun yok. Sen peşinden git de şimdi kızmasın sana.
Ha tamam.
Teftişinizin şu ana kadar çok iyi geçtiğini söyleyebilirim. Arkadaşlar kolay gelsin. Bir tek çalışanların serbest zaman geçirecekleri bir alan oluşturmamışsınız.
Deren bu yapılacaklar listemizde yok muydu?
O konuda ufak bir karışıklık oldu Can Bey.
Bizim için önemli. Serbest zaman geçirecekleri bir alan olduğu zaman iş yerinde gibi hissetmiyorlar ve daha verimli üretiyorlar. Orada puanınızı kırdık maalesef.
Dikkat ederiz bundan sonra.
Sadece hijyen kontrolümüz kaldı. Ortalık pırıl pırıl ama prosedür işte.
Tabii, buyurun.
Ya Sanem depoyu harika bir yer haline getirmişti biliyor musun? Göstermedi Deren Hanım. Evet. Neler söyledi kıza. Kız üzüntüden çöktü kaldı öyle.
Niye böyle yapıyor ya?
Bilmiyorum ki, taktı kıza.
Alo. Aramadım kızım. Ne yapayım ben bu fareyi?
Boş ver gitsin.
Sal gitsin değil miydi ya parola? Alo. Boş ver gitsin dedi bu ama. Herhalde sal gitsin falan gibi bir şey. Salıyorum yani ben bunu. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Git.
Aa Sanem. Sanem yapma lütfen. Sanem. Sanem. Ağlama lütfen. Şşş, tamam. Tamam. Ağlama lütfen. Ağlama. Burası mükemmel olmuş. Tamam. Senin gibi. Mükemmel olmuş.
Buldunuz tabii saf kızı. El birliğiyle dalga geçin.
Sanem. Sanem dur gitme. Sanem.
Kreatif nedir? Sanat için diyenler de var.
Görüşmek üzere. Sağ olun, teşekkürler.
Fare! Fare var! Fare var orada, fare var. Bak bu kadar fare var orada ya. Orada fare gördüm.
Ay ben bak kafamı.
Sakin ol, sakin. Bakma Deren, Deren, Deren.
CeyCey yakalayabilir miyiz?
Nasıl yakalayacağız? Aa bak.
Ay basmayın, basmayın, basmayın.
Ay. Fenalık geldi. Vallahi işi bırakacağım ha.
Ay köy yeri mi burası? Nereden çıktı fare CeyCey?
Deren Hanım ben ne yapayım? Ben mi çıkardım fareyi? Ah orada bak gel. Ah, ah, geliyor geliyor. Ya şuna bak ya. Yani şuna bak. Emre Bey kendi şirketi gibi geziyor. Bu ne ya? Ya olmaz ki böyle. Aa orada bak geliyor. Emre Bey bir şey yapın. Bu böyle olmaz. Olmaz. Hastalık vardır bunda. Dikkat edin. Lütfen dikkat edin.
Hadi biz gidelim, kaçalım.
Ama gitmeyin ne olur. Gitti, rezil olduk adamlara.
Sakin ol.
Emre Bey olacak iş değil yani. Bu nedir ya? Lütfen ya.
Ay Can Bey.
Hiç olmadı bu ya.
Can Bey. Can Bey siz ne yapıyorsunuz? Fareyi elinizde mi tutuyorsunuz?
Hamster bu arkadaşlar, hamster. Bundan mı korkuyorsunuz? Allah hepinize akıl fikir versin. Şu halinize bakın. Toparlayın şuraları.
<laughs> Ne tatlı bir şey bu ya. <laughs> Ay aman aman. Ha, bak elimi de tuttu. Ne kadar tatlıymış bu ya. Baksana acaba. Arkadaşlar bunun için mi ortalığı dağıtıyorsunuz gerçekten? Adı ne acaba? Adı ne ki? İsmini CeyCey koyalım da şirketimizin vazgeçilmezi olsun o da. <clears throat>